Feels like I am close to reaching my wits end. Holding out, but I'm about to blow it up.
Merhabalar, ben North Sky Property'den Türker Deler. Bugün sizlere e, Girne'nin hemen yanı başında Ozanköy'den çok güzel bir villayı göstermek istiyoruz. E, birlikte girip görmeyi isterseniz lütfen buyurun. Şuradan girebiliriz. İşte bizim size bahsettiğimiz villa burası. Birlikte bir inceleyelim isterseniz. Çok aydınlık, ferah bir salonla başlıyoruz. Eşyaları yerleştirilmiş, opsiyonel. İsterseniz eşyayı e, eşyasıyla birlikte alabilirsiniz. İsterseniz kendi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, giriş cephesine bakan muhteşem bir salon alanı. Televizyonuna, televizyonluğu ve televizyonun yeri de belli. Özelliği klimalar yerleştirilmiş. Grundig klimalar burada. Reklam yapar gibi ama onlar yerleştirilmiş. Bir de güzelliği avizeler takılmış da spotlightlar için de ayrı bir bölmeler yapılmış. Her yerde göreceksiniz bunu. Üst tarafında spot ışıkları da yanıyor. Buradan hemen e, kesmeden mutfağımıza geçelim. Açık bir mutfak, granit yapılmış, siyah beyaz çalışılmış. E, ben çok beğendim. Bu şekilde mutfaklar benim çok dikkatimi çekiyor. Bir de karşısında dolap alanı var mutfağın, e, eşya koymak için. Bunların özelliği de, hatta geldiğim zaman ben bunlar nasıl açılır diye de düşünmüştüm. Şöyle açılıyor bunlar arkadaşlar, bakın. Bastırıyorsunuz, açılıyor ve dolaplarımız. Ee, işte kuru bakliyatınızı mı koyarsınız, e, başka malzemelerinizi mi koyarsınız? Bunlar bu şekilde. Buradan e, dolap alanından e, mutfağın öbür bölümüne geçelim. Burada yemek masamız gördüğünüz gibi mutfakla bağlantılı. E, güzel bir yerde yerleştirilmiş. altı kişilik bir masa ve sandalyeleri konmuş ama siz daha büyük bir masada koyabilirsiniz. Çünkü yer bol bol yer var. E, ışık alıyor çünkü her tarafı e, camla, camlı kapılarla donatılmış. E, dolayısıyla bu da sabah, öğlen, akşam yemeklerinizi alabileceğiniz bir yer. Mutfağı da görmüş olduk ama yukarıya çıkmadan önce size göstermem gereken bir yer var bu evle ilgili. Şimdi hemen girişte bir ayakkabılık diye bir dolap gördük biz. Bunu açınca çok ilginç bir şeyle karşılaştık. İçerisine o kadar güzel bir şey yerleştirmiş ki şu döner şeyde ayakkabılarınızı, iki katlı bu, çevire çevire bunu ayakkabılarınıza ulaşabilirsiniz. Ve kapanınca da kimse bunun ayakkabılık olduğunu göremiyor. Buradan da e, bir alttaki tuvalet ve lava, e, tuvalet ve lavabonun olduğu, merdiven altının yararlanıldığı bir bölüm var. Şöyle arkadaş bunu size göstersin. Gayet de güzel yapılmış.
Ve oradan da karşısında bunun tam yine bir dolap. Yani böyle şey vestiyer diyebileceğimiz, e, gerek anahtarlıklarınızı asabileceğiniz, gerek kıyafetlerinizi asabileceğiniz, daha doğrusu kıyafette olmuyor da yine ayakkabılık olarak da kullanılabilir. En güzel bölümü de buradan e, bahçeye çıkılıyor bir kapımızla ve havuzumuza geçelim isterseniz yukarıya çıkmadan önce. Ben buraya gerçekten hasta oldum. Bir bakın yani. üçe sekiz metrelik bir havuz ama e, bayağı bir private, yani kimse kimseyi görmüyor gibi geliyor. İçerisinde iki tane zeytin ağacı, asırlık zeytin ağaçları ve ağaçlandırılmış köşeler. Ha, ileride karşıdaki evle ilgili bir sıkıntı olmasın diye onlar büyür, Benjamin onlar. Çok büyür onlar. Yani burası tamamen size özel bir yer olabilir. Şimdi birlikte yukarıya çıkalım isterseniz. Yatak odalarına gidiyoruz. Çok güzel yapılmış merdivenler doğal mermerden. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Dik değil merdivenler, güzelliği de o yani. Böyle gayet rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Hemen karşımızda ilk yatak odamıza giriyoruz. Ebeveyn değil ama ebeveyn yatak odası kadar büyük diyebileceğimiz bir yatak odası. Güzel tarafı yine klimalar takılmış. Ee, kapıları cam önü e, karşı manzara dağ manzarası gibi, yani kimse sizi izleyemez buradan. E, çift kişilik yatak konmuş. E, klimayı söylemiştim. Duvar dolapları, gömme dolapları çok kaliteli yapılmış. Şöyle göstereyim size. E, çekmeceli bölümü. Bu tarafta da askılık bölümü. E, gayet iyi bir ve şey e, yerlerde ne diyorlar bu tahta olan şeye? Parke. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bu güzel villamızı gezmeye devam ediyoruz. Ee, küçük bir koridordan geçtiğimiz zaman sol tarafımızda ebeveyn yatak odasına girelim isterseniz. Bunun da ne kadar güzel olduğunu görmeniz açısından. Çok ferah, çok aydınlık. Ee, bunun da yine baktığımızda balkonu, tüm yatak odalarının balkonu var aslında. Camlı ama hepsinde küçük, hatta küçük değil bayağı bir balkonları var. Ee, hepsinin. Ee, dağ manzarası, karşıda ev e, ama kapanıyor bunlar. Bir de güzelliği burada da e, pencereler yapmışlar yukarıya. Hani aydınlık alabiliyor buraları. E, kliması mevcut. Ama bunun duvar dolabından daha farklı bir şey var. Onu sizinle paylaşmak lazım. Ayrı bir odaya giriyoruz buradan. E, ebeveynde. Burada e, başlı başına bir dolap odası. Yani burada e, gerek çekmeceleri gerek askılıklarıyla hazırlanmış bir dolap odası ve bu dolap odasından geçince de karşımızda bir duş, bir lavabo, bir tuvalet. Onlar da çok güzel aydınlık yapılmış. Onu da bir görmenizi isterim. Gayet e, güzel yapılmış.
Bu yatak odasından son yatak odamıza, daha küçük olan bir odaya geçelim isterseniz. Küçük diyorum ama pek de küçük değil aslında. Evin, evinizin çocuğu için bir buçuk kişilik yatak koymuşlar. E, tek kişilik yatak da olabilir buraya. E, bunun da e, bir dışa açılan kapısı var. Küçücük bir French balkonu, yani çıkıp durabiliyor burada birileri. E, karşıda duvar dolapları, e, kliması yine takılmış, bunun da avizeleri takılmış. Gördüğünüz gibi aynen kaliteli bir şekilde dolapları, e, askılıkları ve çekmeceleriyle birlikte bunların da hazır bir durumda. Şimdi de e, evin ihtiyacı olan e, çamaşır odası var mı diye düşünürseniz, evet var, çamaşır odamız da var burada. Ve gayet de güzel dolaplarıyla birlikte e, şöyle dolapları yanında çamaşırlarınızı koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi zaten yerleştirilmiş. Bir tek üzerine bir tane şey koyabilirsiniz. Kurutma makinesi. Onun yeri de ayrılmış. Bence çok ideal ve hemen karşısında da e, bir banyomuz, tuvaletimiz, yani banyo odamız duşuyla, tuvaletiyle ve lavabosuyla, onu da görebilirsiniz. O da çok şık yapılmış. Burada bile spot ışıklar kullanılmış yani. Onu size söylemem lazım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi benim en favorim olan yere gidiyoruz. Yine merdivenler çıkacağız. İkinci katında üzerine çıkacağız. Ee, yine güzel bir merdiven ayağıyla. Şimdi en güzel olan yere gidiyoruz bana göre. Buradan terasa çıkacağız arkadaşlar. Burada da ayrıyeten bir bölme var. İki taraftan da çıkılabiliyor terasa. Görebileceğiniz gibi. Şuradan ha, kilitliymiş. Şuradan e, isterseniz bir deniz manzarasını da göstereceğim size buradan. Yani buraya barbekü kurabilirsiniz. E, cam oda yapabilirsiniz aldıktan sonra. Lütfen şuraya bir bakar mısınız? Kimse de kapatamaz çünkü deniz manzarasını kapatacak başka bina yapılmayacak buraya. Panoramik denecek kadar güzel bir deniz manzarası. Terasın büyüklüğüne bakın isterseniz. Şurada da birinci kattaki şömine veya işte odun sobası da isterseniz onun bacası bulunuyor. Dikkatimizi çekmişti. Ee, buradan devam ederseniz bu terasa şu tarafa da dönüyor. Yine denizle karşılaşıyorsunuz. O, panoram, o panoramik manzara birleşiyor aslında. Ve dönüyor yani bu teras. Bitmiyor. Şuradan yani sizin manzaranızı hiçbir, hiç kimse hiçbir şey kapatamaz. Böyle bir manzara. Sadece da e, deniz manzarası olarak düşünmeyin arkadaşlar burayı. Gördüğünüz gibi arkamda muhteşem bir dağ manzarası da var aynı villanın.
Dolayısıyla size onu da göstermek istedik. E, villanın terasından, bu büyük terastan. E, bu, bu villayı alırsanız eğer hem denizi hem de dağı görecek şekilde tasarlanmış. Ben Deniz North Sky Property ailesinden Türker'deler. Bana ulaşmak istiyorsanız e, videonun altındaki telefon numarası, WhatsApp numarası da aynı zaten, oradan ulaşabilirsiniz veya Facebook aracılığıyla da bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz.